No wonder the families ain't up on it.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Saati'nden Samet.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly.
Sizlerle bugün G T A San Andreas oynuyoruz. Dördüncü bölüm galiba. Bin Swift'ta. O. Sen de. Ah.
Grove Street don't bang no more.
Gel.
Hey, Buster, wait up.
Ulan sen binmedin mi? Ben seni bindin zannettim. Gel bin lanet olası pislik.
Hey, slow down, fool. Let's just cruise through the hood and find us somebody selling.
Kapa. Aa, git ve satıcıyı gebert. Satıcıyı gebertelim. Devam ediyoruz. Şuraya geleyim. Sen bizim adamlara mı sattın ama? Çekin sen de
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit right here.
sen şerefsiz evlat. Sen de bir
Go on, run away.
Man, I know this cat. Wait.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Tanıtalım be seyirci. Yani sen iste yeter ki ya.
Good afternoon, baller dope pushers.
Oha, ne oluyor lan orada?
Grove Street O G's come to do damage.
Şerefsiz ne yapıyor ya? Bu da yapmış burada. Ya yürü git.
Grove Street going down.
Ninja these motherfuckers.
What's happening, nigga? Lay down.
Teker teker gelin lan.
Trying to start some shit, Mark.
Teker teker. Lan silah mı çıkartacaksınız illa?
Oh,
Ha?
it's America.
Silah mı çıkartacaksınız illa ha?
Don't.
İlla. Hadi geri dönüyoruz. Sen de geber.
Now Ballas know Grove Street families on their way back up.
Bin lan Ryder. Bin lan Ryder.
For sure, homie.
Bırak bizi lan.
And what's more, you ain't run out on me.
G's up, bitch. I'll kill you, you hear me?
Times change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Ya git lan.
Hey, careful.
Bin lan sen de.
And I'll warn the gang later. For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Iıı, şerefsiz Ryder. Polis bizi yakalayamadı. <laughs> Bir yıldızımız var. Lanet olsun. Araba da boka döndü ama. Aa! O son freni ben yap.
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Ah, bırakamayız ha.
Yeah, Grove gonna get back on his feet now, for sure, though.
Şöyle.
Later, homie.
İnsan bir selam verir ya. Geberteceğim oğlum seni bak. Ah! Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.